H M S Otel programının geliştirmiş olduğu H M S Rate'in tanıtım videosuna hoş geldiniz. Yazılımın indirilmesi için h m s otel nokta com'a girip ürünler kısmından H M S Rate sayfasına geliyoruz. Açılan sayfadan hemen kullanmaya başla butonuna tıklıyoruz. İnen dosyayı çalıştırıp kurulumu başlatıyoruz. Bu ekranda ileri diyerek programın kurulacağı yeri seçiyoruz. Masa üstüne kısa yol oluşturmak istiyorsak bu seçenek seçili kalmalıdır. İleri diyerek yazılımın kurulumunu başlatıyoruz. Hazır dediğimiz zaman masa üstüne H M S Rate adlı bir tane kısa yol oluşmuş olacaktır. Bu dosyayı açarak ilgili dosyaların yüklemesini başlatıyoruz. Dosyalar indikten sonra H M S Rate otomatik olarak başlayacaktır. H M S Rate'e otel kaydetmek için kayıt ekle ve düzenle kısmına gelip ekleyeceğimiz otelin ismini yazıyoruz. Otelin ismini yazdığımız zaman sistemde ekli olan kanallarda otel aranmaya başlayacaktır. Bu ekrandan otel isminin doğruluğunu kontrol edebiliriz. Ekle dediğimiz zaman otel eklenmiş olacaktır. Yeni bir otel ekleyelim. Eklediğimiz oteller burada listelenecektir. Otellerin kayıt ismini buradan değiştirebiliriz. Veya kaydı silip kendi tesisim olarak değiştirebiliriz. Kendi tesisim olarak değiştir butonu eklediğiniz otelin sizin oteliniz olduğunu belirtir. Detaylar kısmından otelin tek kanal için sildim işlemini gerçekleştirebiliriz.
Örneğin bu tesisi kendi tesisimiz olarak değiştirelim. Listele kısmına gelip giriş ve çıkış tarihimizi seçelim. Giriş ve çıkış tarihimizi on beş ve on altı Kasım olarak belirtiyorum. Maksimum C P U kullanımı bilgisayarınızın harcayacağı gücü temsil eder. Tarama yap butonuna tıkladığımız zaman H M S RATE sistemde ekli olan otelleri bizim için tarayacaktır. Tarama bitince taramayı kaydet seçeneği tarama bittikten sonra yaptığımız taramanın kaydolmasını sağlar. Bu sayede programı tekrardan başlattığımız zaman taramalar ekrana yansıyacaktır. Tesislerin taranma süresi bilgisayarınızın gücüne ve maksimum C P U kullanımı ayarınıza göre artıp azalabilir. Tarama bittikten sonra aşağıda sistemde eklediğimiz oteller listelenmiş olacaktır. Kendi otelimiz olarak işaretlediğimiz otel mavi renkte belirtilecektir. Yeşil renkte belirtilen fiyatlarsa sistemde ekli olan kanallar arasındaki en düşük fiyatı temsil etmektedir. Yaptığınız taramanın detaylarını görüntülemek için istediğiniz kanalın altındaki fiyat kutucuğunun üstüne çift tıklıyoruz. Açılan ekranda odaların detaylarını, tarama yapılan kanal ve tarama yaptığınız tesisin kanaldaki puanını görüntüleyebiliyoruz. Kanalda görüntüle butonu yaptığınız aramayı kanalda görmemizi sağlar. H M S Rate'in sağ üst köşesinde en son kayıt tarihimizi görüntüleyebiliriz. Toplam otel sayısı eklediğimiz otellerin sayısını belirtir. Toplam alt kayıtsa eklediğimiz otellerin toplamda kaç tane alt kaydı olduğunu gösterir. Şimdi H M S Rate'i tekrar başlatalım. H M S RATE tekrar başlatıldığında güncelleştirmeleri kontrol eder. Eğer güncelleştirme varsa H M S RATE otomatik olarak güncellenir. Son sürümü kullanıyorsanız H M S Rate'i başlat butonuna tıklayarak programı tekrar açabilirsiniz. Açılan ekranda son yaptığımız tarama görüntülenecektir. H M S Rate'in tanıtım videosunu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yapılan güncelleştirmelerden haberdar olmak için web sitemizi takip etmeyi unutmayın.